Seçim 2023'te desteğin kime?
Reise.
Neden?
Reis de ondan. Güven veriyor. Reis deyince ilk önce aklına ne geliyor? Güven geliyor. Gelecek geliyor. Niye inanmayacağım?
Yani şu rezillikte bir yağ olmuş 150 lira. Neyine güveniyorsun? Neyine güveniyorsun?
Tamam, neyin rezil? Söyle, neyin rezil? Ya yapıyorlar. Tamam. Diyek ki şimdi bak tamam sen haklısın diyek. Zam var, şu var.
Sakin olalım ha. Buyur.
Tamam, her şey var diyelim. Gel gel. Gel öyle.
Ben çok doluymuş gelmeyeyim yani. Gerçekten girilmiyor hiçbir yere. Girilmiyor. Gençlere düşün ya. Yazık şu gençlere.
Doların yükselişini düşünüyorsunuz.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz düşürdü diye dolar yükseldi.
Evet.
Bugün istese doları yarı yarıya düşürür mü? Faiz yükseldi.
Düşüremez. Ülkede artık düşüremez.
Şimdi
Düşmez, düşmez.
Hayır, şimdi ekonomi.
Para kalmadı. Para neyi düşürecek?
Şimdi abla ekonomi.
Evet.
İçeride hain mi çok sence? Dışarıdan baskı mı çok sence? Ya faiz ya. Müslüman yaşıyoruz. Fırat.
Geçin baskılar.
Kaç para verdiler seni konuşturmak için?
Abla sen ne yapıyorsun? Abla, abla bu nasıl?
He? Sen bu ülkede yaşamıyor mu?
Yaşıyor.
Abla bu nasıl bir
Çok memnun ablamız. Halen memnun. Herhalde para alıyorsun ablam bir yerden sen.
Hala memnunsun değil mi?
Memnunum evet.
Bu hayattan memnun musun?
Evet memnunum.
Teröre
Yazıklar olsun.
Sana yazıklar olsun.
savunmaz insan.
Senin gibiler Çanakkale'de olsaydı şimdi Yunan'a satmıştınız siz bu ülkeyi.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Abla.
Hainleri.
Abla bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Bunlar.
Ya bir dakika. Ya bir saniye.
Hayır, sen Çanakkale'de savaşsaydın, bir tas çorba içseydin, beni dinle. Sen tamam, bak sen bu şimdi de bir savaştasın. Şimdi de bir savaştasın. Şimdi de siz Çanakkale'de savaşsaydınız Yunan'a derdiniz. Buyur kardeşim otur derdeydin. Ya herkesin dedesi şehit olmuş da dedenizin onurunu taşıyın. Dedenizin gururunu taşıyın.
Deden şeydir, dedene küfür etseler ne dersin?
Dedeme niye küp
Ediyorlar şehitlere küfür.
Kime diyor? Kime diyor? Şehitlere.
Milletvekili diyor.
Hangi milletvekili de?
İYİ Partili Grup Başkan Vekili Lütfü Türkan şehit kız kardeşine küfür etti.
İyi Parti'nin.
Etti, dövdü de değil mi?
Bacısına küfür etti.
O şeyi dövdüler ya.
Ne yaptılar?
Şey demiyorum ben. Haksızdır tabii. Şerefsiz.
Şehidin bacısına küfür ettiler.
Tabii tabii tabii.
Doğru mu?
Yo, doğru doğru doğru.
Bana ne diyor?
Değil mi?
Şunu söyleyeceğim.
Sen
Şimdi şunu söyleyeceğim. Şimdi şunu söyleyeceğim.
O da onun tarafı.
Ablamız muhalif düşüncede. Yani desteklemiyor iktidarı. Ablamız destekliyor. Sorun şurada. Hayır, hayır. Sorun şurada. Hayır, sorun şurada.
de olabilir.
Şunu söyleyeceğim. Biraz önce gelen ablamız
Yani hayır, desteklemeye de bilirsin. Yani
Biraz önce ablayı da gösterelim. Biraz önce gelen ablamız ablamızın elini itiyor.
Hayır, birbirimize saygı duymamız lazım.
Hakarette bulunuyor. Yok şunu diyeceğim.
Saygı içerisinde. Yani
Gençlerdeki algıyı gördünüz mü?
Ben seni
Abi ben seni çok seviyorum abi.
Helal olsun.
Valla ben seni çok seviyorum abi.
Eyvallah.
Sen çok dürüst yapıyorsun bu işi.
Eyvallah, sağ ol. Sana da soralım.
Buyur abi.
Seçim 2023'te oyun kime?
CHP'ye.
Neden?
Çünkü şimdi herkes kendi menfaati için bir şeye oy veriyor. Benim de menfaatim o yönde yani. Daha rahat bir yaşam için. Mesela Kadıköy'e bakıyoruz. Kadıköy CHP'nin barlar var, kulüpler var. Burada hiçbir şey yok. Yani abi hiçbir şey yok ama eğlenecek bir yer yok abla.
Hayır, doğru diyor. Bir dakika, doğru diyor.
Eğlenmek istiyoruz biz yani gençler olarak.
Genciz abla, genciz, eğleneceğiz. Ne yapacağız bu yaşta?
Tabii.
Bizim yaşımızdakiler yurt dışında neler yapıyor?
Ama ben yani hepsini seviyorum. AK Parti'yi de seviyorum. Diğerlerini sevmiyorum.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Evet, size de soralım mı? Seçim 2023'te neden?
Ben hiçbirine vermem. Çünkü benim ülkeme, benim toprağıma, benim şahsi kişiliğime hiçbir faydası dokunmuyor hiçbirinin. AK Parti diyorsunuz. AK Parti diyor daha doğrusu abla. AK Parti'nin sana ne faydası var? Demek ki senin arkanda dayıların var. Kusura bakma, özür dilerim.
İyi de hayır, bir şey diyeceğim.
CHP diyorsunuz. CHP her şey güzel olacak dediği görüyoruz.
Ablamızın mesela arkasında
dayım var, o da köyde. Bir dayım var, o da köyde.
İşte demek ki onun da arkası sağlam ki sen AK Parti'ye hala oy verebiliyorsun.
ön yargı olabilir mi bu?
Değil. Hiçbir şekilde.
Mesela ablamız
Ya AK Parti'ye niye veriyoruz biz? Bizim niye tüm, ya buradaki tüm gençlere sorun bak abla bir dakika. Buradaki tüm gençlere bir sorun. Neden sizin sadece hayalinizdeki şey yurt dışına gitmek? Neden biz kendi ülkemizde toprağımızda kalmak istemiyoruz? Bir sorun. Bir sorun.
efendim?
Sen niye AK Parti gözünüzü boyamış. Böyle bakıyorsunuz. Bir at gözlüğünüzü bir çıkarın.
Senin zoruna.
Ama siz ön yargılı yaklaşarak o at gözlüğü takmış olmuyor musunuz?
Ben ön yargıyla yaklaşmıyorum.
Yani senin bir dayın var dediniz ve bunu kesin olarak
Evet, dedim ki bakın AK Parti'ye demek ki oy veriyorsa arkasında dayısı vardır.
bu ön yargı değil.
Değil. Hiçbir şekilde değil. Hala
Abla benim dayım bir tane var, o da köyde.
buradaki insanların hepsine bir sorun. Neden biz yurt dışına gitmek istiyoruz ya?
Siz gitmek istiyorsunuz. Ben de isterim tabii ki yani. Ama yaşamaya değil.
Neden biz yurt dışında okumak istiyoruz?
Bak ben sana, ben kendi görüşümü diyeyim. Neden istiyorsunuz siz biliyor musun?
Bunu söyle abla.
Siz rahat bir ülkede yaşadınız. Bolluk bereketlikte yaşıyorsunuz. Gerçekten siz sıkıntı görmediniz.
Doğru söylüyorsun.
Annen çektiği sıkıntıyı sen çektin mi?
Çektim, rahat ol abla. Ben köyde doğdum büyüdüm.
Sen ekmek kazanıyor musun?
Ben köyde doğdum büyüdüm.
Ha, ekmek kazanıyorsan babana sor, babana. Babana sor ekmek nasıl kazanılmış. İlk önce babana sor.
Olmuş 4 lira.
Onların çektiği şeyleri biz çekmek zorunda mıyız?
Ya sizin sürdüğünüz sefaleti biz hiç sürmedik.
Değilsin.
Bizim neyimiz eksik? Bizim neyimiz eksik? Tamam. Sen benden önceki, benim Tayyip'ten önceki tutan başa gelenler iyisini yapsaydı sen de rahat ederdin, ben de rahat ederdim.
Ben şu an CHP veririm demedim. Ben AK Parti'ye veririm
İster CHP.
Genç kardeşimiz şey diyor.
demedim. İYİ Parti'ye verdim demedim.
Hiç kimseyi desteklemiyorum diyor.
Hiçbirine vermem.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Kimi destekle destekleme saygı çerçevesi içerisinde herkes daha yeni ki bayanın gelip de çat diye indirdiği gibi olmaz.
Ben teşekkür ederim.
Sen benden değilsen yok diyorlar. Sen benden değilsen şunu diyorlar. Bizim yaşadığımız ne biliyor musun? Şu var ya şu durmadan kayan şu. Hiç sen sokak ortasında iki tane kapalı kadının, iki tane çarşaflı kadının açık bir kızı kapattığını gördünüz mü? Gördünüz mü?
Neden siz kapalılar açıkları kapatmak zorunda kalıyorsunuz?
Yo yo, gördünüz mü? Ama biz neyi gördük biliyor musun? Biz neyi gördük? Biz neyi gördük? Ben sana saygı duyuyorum. Açıl açılma beni ilgilendirmez. Senin o kendi hayat. Biz neyi gördük biliyor musun? İki açığı gelip kafasını yolduğunu gördük.
Bir şey soracağım. Bir dakika ablam, bir durdurayım, devam edeceksin. Gençler, ablamız geçmişte yaşadığı bir acıyı anlatırken dalga geçer gibi gülmek hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Buyur abla.
Yaşamadığımız şeyler var. Senin kızı ben sana...
Başörtüsünü konuşuyoruz. 21. yüzyıldayız. İnsanlar uzaya gitmekten bahsediyor. Tesla ondan bundan bahsediyor. Biz halen daha başörtüsüne takıldık. Geçmişte yaşanan işler, sıkıntılar.
Abla bir şey söylüyor. Abla bak, abla bir şey söyledi.
Geçmişte, ablacığım ellerinden öperim.
Yo yo.
Sıkıntılar geçmişte kaldı.
Tamam, senin dediğinle ilgili bak ne diyor.
Tamam.
Başörtüsü yok muydu?
Yavrum bak.
Bir dakika. Hepsi başörtülü.
Ablayı bir dinleyelim. Bak.
Saygı duyalım, saygı.
Bak senin işin ne? İşin...
Ama 20 dinledim, az önceden beri dinliyorum.
Eşin ne diyor bir dinle. Diyor ki sen uzay aleti yapmaya kalktığında devlet mi engel oldu?
Bize mi? Yani o engel oldu, bu engel oldu demiyorum.
Tamam sen
Bugün diyorum ki yok Türkçe ezanmış. Bak benim
o bahsettiğin sorunlar 21. yüzyılda yaşandı.
Türkçe ezanmış, başörtüsüymüş falan bunların bu devirde tartışmaya gerek yok. Bu devirde şu an ocağın ortalarında dolar 7,5 iken bugün 14 liraysa bunu konuşalım.
Ablamız da diyor ki
Başörtüsü değil bizim sorunum. Türkiye'nin sorunu başörtüsü değil. Benim annem başörtülü. Anneannem, babaannem, amcamın kızları hepsi Türkiye'nin sorunu başörtüsü değil.
tamam, ablamız da diyor ki senin dediğin sorunlar senin dediğin ama bak eyvallah.
Açtık bunları. Yanlış yapanlar zamanında yaptılar. Onların hesabını da sandıkta ödediler.
Eyvallah. Senin dediğin sorunları 21. yüzyılda yaşadı zaten bu ülke.
Başka malzemeleri yok. Sorun orada. Başka malzeme yok. Anlatabiliyor muyum?
Şu an Türkiye'nin sıkıntısı ekonomi.
Tabii tabii. Ekonomi, mutfak yanıyor beyefendi.
Ya dur ya.
Mutfak yanıyor.
Dediniz, devam ettik.
Şimdi kardeşim her şeyin kıymetlisi kapalı kutuda saklanır. Mücevher, altın. Kapalılara saygı duyun. Annemiz, anneannemiz başörtülü değil miydi? Tamam başını açabilirsin. Demokrasi var. Ben seni eleştirmeyeyim, sen de beni eleştirme.
Ya şu an farklı bir şey yapıyoruz abi.
Tamam.
Mutfak yanıyor.
Tamam dolara zam geldi diye ekonomi yabancılar mı yani ekonomi bozuldu diye memleketi mi vereceğiz?
Sen de mutfağına.
Devletimizi milletimin yanında duracağım.
Bir tas su dök.
Dökebiliyor musun bir tası?
Ben döküyorum.
Belli oluyor.
Ben döküyorum. Ben vatanımın yanında durduğu sürece bir kovada su dökerim. Bir tas da su dökerim. İki tane okutuyorum. İki tane okutuyorum.
Kiraya vermişsiniz. Devam.